Halil Recber Piyasası'ndan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Evet, şimdi size bir örnek, bir ders göstermek istiyorum. Sol tarafta dolar endeksi ve e, grafiği bir daha bir açalım. Evet. Sol tarafta dolar endeksi, hatta şöyle bir yapayım. Bakın. Sağ tarafta şu an için Brent petrol. Herhalde bir bakışta bazı şeyleri anlatabilmişimdir. Hal dalga teorisine göre ve fiyat hareketine göre dolar endeksinde özellikle yirmi sekiz Ocak'ta oluştuğunu, daha doğrusu yirmi sekiz Ocak'ta oluşmasını beklediğim bir hareket söz konusuydu. Şu tepkinin olabileceği ve dolayısıyla son bir kez bir zirve denemesi yapıp arkasından çok ciddi sert bir satışın gelebileceğini söylediğimde burada dolar endeksinde özellikle bir boğa tuzağı ihtimali ortaya çıkacak ve dolar endeksi çok sert bir şekilde geri çekilecek demiştim. Şimdi tabii bunu o gün e, o noktada değerli eğitim grubumdaki arkadaşlarıma anlatırken bakın aynen şöyle biraz önceki resmimizin gördüğünüz gibi şunu yeşil yapalım. Görsel hafızada tanısın. Bakın. Şunun küçüğü. Ben bakın daha şurada şu hareketin olabileceğini, bir boğa tuzağı olabileceğini, şöyle gidebileceğini ve arkasında çok sert satış gelip sonra bir kere daha deneyip eski daha önceki tepeyi geçemeyeceğini ve arkasından şu yıkımın geleceğini bakın görüyorsunuz. Şu hareket olduktan sonra şu hareketi yapıp arkasından ciddi bir satış geleceğini paylaşmıştım ve sonrasında zaten sonrasını biliyorsunuz. Dolar endeksinde çok ciddi sert bir satış geldi. Şu satışları gördük. Şimdi bu resmi kenara atıyorum. Bu oluşurken aynı zamanda başka bir noktada da başka bir e, süreçten bahsetmeye çalıştım. Burada dolar endeksinde bu hareketi göreceğiz. Çok büyük olasılıkla, çok büyük olasılıkla Euro dolar paritesinde de, bakın Euro dolar paritesinde de bir ne tuzağı oluşacak? Bir Ayı tuzağı. Bakın ayı tuzağı. Ayı tuzağı oluşmasını bekliyorum. Çok sert bir yukarı hareket. Sonra kısa bir geri çekilme. Bakın şu geri çekilme dolar endeksinin şu tepkisine denk geliyordu. Gelecekti. Gelmesi gerekiyordu. Aynen de öyle oldu. Yani dolar endeksi yukarı tepki verirken euro dolar geriye çekilecekti ve arkasından rally başlayacaktı. Şimdi şu süreçte paylaştığım şu süreçte paylaştığım bir şey vardı. Hemen onu göstereyim sizlere. Varant vardı. Bu varantta bakın varant iki idi. Ayın kaçı? otuz bir Ocak. otuz bir Ocak. Bakın burası kaç? yirmi sekiz otuz Ocak. Bakın otuz bir Ocak. Bu varanta dikkat dedim. Daha doğrusu bunu her yerde tabii paylaşmadım ama bu varantın getirisi çok kısa bir sürede ne yapmış bakalım? Yüzde beş yüz yirmi dokuz prim yaptı. Biliyorsunuz canlı yayında e, zaman zaman paylaştığım oluyor. En son mesela bir şov yapmıştık biliyorsunuz. üç saatte yüzde beş yüzün üstünde bir getiri. Neyde paylaşmıştık bunu? yüz endeksin çöktüğü, çöküş olduğu gün ve onun devamı yüzde bin beş yüz prim yapmıştı. O söylediğim varant. Neyse. Şimdi konuyu çok fazla dağıtmadan, çünkü çok fazla konuyu dağıttığımı da söylüyor arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Bunu koydum. Gelelim asıl konumuza. Boğa tuzağı dolar endeksi o günlerdeki seyri hemen dönüyoruz. Ne olduğunu gördünüz. Şimdi neredeyiz biz? Şu an için neredeyiz? Şu an için şuradayız değil mi? Yani şuradayız derken karşılaştırma yapacağız. Sağ tarafa dönüyorum. Brent petrol. Petrolde aynısının olacağını düşünüyorum. H D T R'de bunu gayet net bir şekilde onaylıyor. Şu hareket bakın şu gün şu gün on dört Şubat Brent petrol bakın şu hareket tepe oldu geldi, tepe oldu geldi, tepkiyi verdi, tepkiyi verdi. Şimdi geri çekilme başladı. Aynı zamanda bu dört saatlik grafik, bu günlük grafik çok büyük olasılıkla bir boğa tuzağı oluştu ve boğa tuzağının Daha önce sizlere sık sık örneğini gösterdiğim bir çalışma ki o günlerde çok bariz bir şekilde insanlar Bitcoin'in seksen beş bin mi dersiniz, yüz bin mi dersiniz, iki yüz bin mi dersiniz konuşulduğu günlerde dedik ki aman lütfen gaza gelmeyin. Çünkü ciddi bir çöküş bekliyoruz. Bu süreçte bakın buraya bir de H D T R ekleyelim. H D T R bizim pusulamız. Biraz önceki grafiklerle mantığı anlatabildim umarım. Çok önemli, çok önemli bir ders. Bunu isterseniz günlükte yapabildiğiniz gibi on beş dakikalık grafiklerde dahi tespit edebilirsiniz. Ama saatlik grafiklerde nefis çalışır. En azından şu dalgayı, şu düşüşü veya dipteki, dipteki bakın ısrarla benim olumlu olduğum zamanlar vardı. Bakın burada da bir ayı tuzağı var. Şu bölge, özellikle şu bölgede. O gün herkes tamam yirmi beşe gidiyor, yirmiye düşüyor. Bitti. Korkutmalarıyla o gün yani insanlara dedim ki arkadaşlar zaten güvenli bölgedeyiz. Korkmayın, buradan bir alış gelir. Nereye kadar? kırk sekiz elli ikiye kadar gideriz. Bakın elli ikiye kadar gittik. Sonra tekrar düşüş gelir. Şu hareketi yakalayamadığımı, şu hareketi beklemediğimi zaten söylemiştim. Zaten belli bir noktadan sonra tamam dedim. Yani buraya kadar normal ama şunun üstünü beklemiyorum dedim. Şu hareketten sonra beklemediğimi söylemiştim. Ama buradan itibaren yine yakalamış oldum. Yani yine burada bakın ne tuzağı? Burada da aynı şekilde bir ayı tuzağı oluştu. Ve dikkat rally başlıyor dediğim günler. Bakın altta da zaten süreci destekliyoruz. Şimdi nereden nereye geldik, ne yaptık bunları söylerken dipte ayı tuzağı, zirvede boğa tuzağı. En önemli boğa tuzağı örneğini düşündüğümüzde bir, bunun görüntüsünün şu an hangi enstrümanlarda olduğunu görüyoruz. Brent petrol ve dolar endeksi zaten oluştu. Bakın şunlara bakalım. Bir daha şöyle bir bakalım. Ondan sonra Bitcoin'le bağlantılı olarak Bitcoin'de örnekler çok fazlasıyla var. Teknik analize hakikaten Bitcoin e, muhteşem örnekler veriyor kriptolar. Teknik analizler Türkiye'de biliyorsunuz iki bin on altı yılında ilk olarak Bitcoin'in teknik analizini yaparak paylaşan bir kişi olarak söylüyorum. Bitcoin'in teknik analizi olurmuş diyen insanlara da çok fazlasıyla ders verdiğimi e, görüyorum, hissediyorum bu anlamda. Kripto kripto demeyip mutlaka Bitcoin ve e, kripto paraların Ne güzel teknik çalıştığını görebilirsiniz. Daha doğrusu tekniğin çok güzel çalıştığını görebilirsiniz. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Bitcoin'i şöyle alalım. Dolar endeksini şöyle alalım. Değerli arkadaşlar. Bakın. Önemli bir ders. Bu e, petrolü şöyle alalım. Bunlar bunlar son durumlar. Bu Bitcoin'deki şu durum. Bakın. Şöyle alacağım. Biraz yakınlaştırıp ona göre bir şey söyleyeceğiz. Pardon, özür dilerim. Şöyle bakın. Bir tik daha olurdu. O bir tik, bir tik zaten olan noktayı biliyorsunuz. Ya da şöyle alayım. Tam yapalım ki e, şık olsun. Ondan sonra vay be, her şeyi birbirinin tekrarıymış gibi olsun. Şu durum, şu durum, şu durum. Şimdi Bitcoin'in durumunu gördünüz. Şöyle de bunu uzatacağım. O günlerde çok fazlasıyla çok güzel söyledik. Bunları anlatmaya çalıştık. Ders arkadaşlar, yani ben e, olma ihtimali yükseklerden bahsediyorum. Tabii ki olmadığında tabii ki yani on taneden bir tanesi olmuyor, iki tanesi olmayabiliyor. Ya da yanlış görmüş olabiliyorum. Ama sonuçta başarı oranı oldukça yüksek. Ve dolayısıyla geldiğimiz nokta. Şu an buradayız. O zaman oradaydık tabii ki. on Kasım sonrası on beş Kasım ve çöküş. Hatta bakın videolarımda izleyebilirsiniz. Bu süreç başladığında, boğa tuzağıyla birlikte başladığında e, yanılmıyorsam ayın e, şu gün olması lazım. yirmi iki Kasım'da şöyle bir şey söyleyeyim. Önümüzdeki e, dört dokuz günlük bir düşüş başlıyor. Daha sert bir düşüş. Zaman zaman sertleşecek. Ayın, bakın buna bakabilirsiniz, videolarımda görebilirsiniz. Aynen şunu söyledim. Ee, Aralık ayının ilk haftası veya ilk günleri Bitcoin ile ilgili ya Elon Musk'tan kötü bir açıklama gelecek ya da başka bir açıklama, başka bir yerden başka bir kötü açıklama bekliyorum dedim. Ayın dördünde yüzde kaçlık bir düşüş oldu burada? Bakalım. Yüzde yirmilik. Ben yüzde on beş, yüzde yirmilik bir düşüş beklediğimi zaten söylemiştim. Söyledik mi? Söyledik, evet. Ve dolayısıyla bu çöküş başladı. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şunu mu demek istiyorsun abi diyeceksin. Bakacağız. Şimdi o zaman Bitcoin'de olan bu benzer hareketin dolar endeksinde de oluşması ihtimali.
Bakın dolar endeksinde de petrolde de oluşması ihtimali artabilir önümüzdeki günlerde. Ama bunun için yine de temkinli davranıyorum. Çünkü şeyde paylaştım. Twitter'da biraz önce paylaştım. Bunu paylaşmadım. Ha, bu arada özel eğitimler, sınıf eğitimi, internet eğitimi, bütün bilgilere sayfamdan ulaşabilirsiniz. Yine güncellediğim bir takım güncellemeler, yeni bir takım uygulamalar var. Onları da takip edebilirsiniz. Buradan her şeye ulaşabilirsiniz. Şimdi şurada hemen söylemek istiyorum. Bu arada e, gerçekten bilge insan Doğan Cüceloğlu tam bir yıl olmuş rahmetli oldu. Gitti alemde mutlu olsun. Evet, şimdi e, petrolle ilgili önümüzdeki günlerde pek de alışık olmadığımız süreçten falan bir, bir, bir takım noktalardan bahsettim. Eğer doksan altı e, altı yüz önümüzdeki saatlerde geçilmezse demişim. Bakın şu an geçilmedi. Bakın doksan iki altı yüz, özür dilerim. doksan iki altı yüz geçilmezse ki geçileceğini zannetmiyorum demiştim. Bakın şu tam da buraya denk geliyor ve ciddi bir satış gelebilir. Bu satış yeterli olacak mı? Elbette kademe kademe izleyeceğiz. Şuradan ben trend çizgisi çok sevmem çizmeyi. Çünkü işlem bitmiş, işten geçmiş olur. Ama şöyle şuranın direnç olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla tahmin ediyorum ki şöyle şöyle bir alalım yine de biz. Önümüzdeki e, saatlerde birkaç günde doksan demek, seksen dokuz doksan demek. Bakın buraya kadar geri çekileceğini düşünüyorum. Sonra aynen Bitcoin'de biraz önce bahsetmiş olduğum gibi önümüzdeki belki de e, üç haftalık zaman dilimi içinde petrolü yine aşağı çekecek çok sert kötü haberler gelebilir. Bir, aynı şekilde dolar endeksini aşağı çeken haberler gelebilir. Bunun temel magazinini herkes kendisi değerlendirebilir. Aynı durum, bakın aynı durum yine izleyebilirsiniz. Petrol için, petrol için arkadaşlar yirmi altı Kasım öncesinde şöyle bir şey söyledim. Bakın yirmi altı Kasım'da biliyorsunuz petrolü bir günde yüzde on beş düşmüştü neredeyse. Umarım herkes hatırlıyordur onu. yüzde on dokuz toplamda. Şunu söylemiştim. Dedim ki petrolde artık uzun soluklu bir düşüş başlıyor. Söylediğim seviye seksen beşler. Toplamda benim beklediğim satış yüzde yirmi civarıydı. yüzde yirmi üçleri buldu. Ve uzun soluklu bir düşüş olacak demiştim. Ee, günler olarak da bahsetmiş olduğum aralık yine on Kasım. Dolar endeksi, e, Bitcoin ve birçok e, enstrümanla karşı denk gelen bir noktaydı. Çok sert bir düşüş demiştim. Gün olarak da e, aralık olmadan Kasım sonunda petrolle ilgili kötü bir haber gelebilir. Bakın kötü bir haber gelebilir. Yani ne demek bu? Kötü bir haber gelebilir. Yani şu. Öyle bir sistem Üzerinde geliştirdim ki, çalışıyorum ki bana bir buçuk, iki buçuk veya üç hafta içinde sistemin doğrultusunda çalışıyorsa tabii ki şunu diyor. Diyor ki kötü bir, negatif bir sistem trendi söz konusuysa bir buçukla iki buçuk hafta içinde çok kötü haberler gelebilir o enstrüman hakkında. Düşüş trendi, negatif süreç varsa. Ve bunların uyarısını yapıyorum. Dikkat arkadaşlar. Beklediğim gibi geliştiği sürece tabii ki bunları net olarak söylüyorum. Ve görüyorsunuz o günlerde çok ciddi satışlar geliyor. Hatırlayacak arkadaşlarımızın çoğu Bitcoin'e aynı şekilde bunu yapmıştık. Şimdi de tekrar petrolde önümüzdeki süreçte bu ihtimal var. Ama önce bir seksen dokuz doksanlara bir gelsin, bir görelim. İlk etapta bugün yarın doksan birlerin, doksan bir buçuk, doksan, doksan ikilerin altında doksan birleri denesin. Birkaç günlük yirmi dört saat dememin sebebi de o. Sonrasında bu süreci konuşuyor olacağız. Aynı şekilde dolar endeksinin içinde aynı şey geçerli. Ama euro dolar paritesi içinde tam tersi olumlu beklentilerimizi dip sürecini konuşmaya devam edeceğiz. Evet, şimdilik durum bu. Söyleyeceklerim bunlar. Hisse senetleri, endeksler, kriptolar, tüm detaylı bilgileri her gün paylaşıyorum. Siz de katılmak isterseniz bekleriz. Bir örnek, ayı ve boğa tuzağına örnek çalışmamı e, sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.